Sevgili arkadaşlar, herkese selamlar. PlayStation 5 konsolumuzun XMB ekranı ile karşınızdayız. Bu videomda sizlere PlayStation 5'in ekran kaydını alıyor olacağım. Lütfen videoyu Full HD çözünürlüğe alın ve tam anlamıyla yüksek HD çözünürlükte gelin bir bakalım PlayStation 5'in menüsünde neler varmış, nasıl bir tasarım yapmışlar. Haydi başlayalım isterseniz. İlk olarak konsolumuzu açtığımız zaman karşınıza görmüş olduğunuz ekran geliyor. Bu ekranda direkt PlayStation Store. Burada Astro Playroom oyunu geliyor. Daha sonra PSN Plus, burada medya galerisi, hani bu oyun videolarının ve fotoğraflarını kaydettiğimiz yer. Burada Share Factory, PlayStation 5 ve PlayStation 4 konsollarda çektiğimiz videoları düzenleyip montaj yapabildiğimiz bir application. Burada Remote Play uygulaması uzaktan kontrol için ve burada da oyun kütüphanesi yer alıyor. PlayStation 4'te hatırlayacağınız gibi daha büyük bir yer kaplayan menüyü burada oldukça küçük yapmışlar ve arka plan tema görsellerine önem vermişler. Benim oldukça hoşuma gitti. Daha sonra yukarı tuşuna basıp oyunların üstüne geldikten sonra bir sağa geldiğimde X'e bastığımda direkt medya içerikleri bölümüne geliyorum. Bu kısımda tüm uygulamalar dediğim zaman Netflix, YouTube, Twitch, Amazon Prime gibi application'ları erişebiliyorum. Ayrıca peki kaydettiğimiz videoların nerede? Bakalım, bakalım, bakalım. Evet, o da medya galerisi hemen buradaymış. Kaydettiğimiz oyun kayıtları, fotoğraflar da burada. Medya içerikleri tamamen uygulamaların olduğu bölüm. Güzel ve şık. Üzerine geldiğim zaman alt tarafta direkt bilgiler çıkıyor. Tam ekran. Beğendim. Gerçekten tasarım hoş. Daha sonra bir sağa gittiğimde arama bölümü geliyor. Arama bölümü hızlı bir menü gibi düşünün. Bir web sayfasına girdiğinizdeki gibi. Buraya tıkladığınızda direkt PlayStation Store üzerinde arama yapabiliyorsunuz. Mesela Cold War yazıyorum. Bakın hemen Call of Duty Cold War çıktı. Hızlı arama menüsü gerçekten güzel olmuş. Mesela şöyle bir test yapalım. Gelelim buraya. PSN Plus yazalım bakalım. Evet, PSN Plus yazdığımda Plus temalı etiketleri buldu. Medya içerikleri bölümüne geldik mesela, yukarıdan diyelim. Mesela YouTube yazıyoruz. Hemen uygulama çıktı. Böyle hızlı bir menü yapmışlar. Artı oyuncu bölümü de var. Oyuncu bölümü de herhalde burada arkadaşlarımızı aradığımız bir bölüm. Mesela hemen deneyelim. TR dedik. Evet, kendi arkadaşlarımız. Mesela burada benim arkadaşlarım. Burada ekli olan arkadaşlarımı hızlıca arıyorum. Oyuncular bölümünde. Mesela burada geliyorum. Üstüne tıklıyorum Burak arkadaşımın üstüne. Burada profilini görüyorum. Oynadığı oyunları görüyorum. Ortak arkadaşlarımı görüyorum. Arka plan wallpaper'ını görüyorum. Logosu, kullanıcı ismi, oyunları, arkadaşları ve paylaşılan kısmı. Ya bu şekilde arkadaşımın profiline giriş yapabildim. Gayet hoş ve bence güzel. Daha sonra burada benim hesabım var. X tuşuna basıyorum.
Ve burada kendi profilim var. Çevrim içi durumumu buradan değiştirebiliyorum. Vay, meşgul diye bir durum gelmiş. PlayStation 4'te bu yoktu. Çevrim dışı görün ve çevrim içi görün vardı. Burada meşgul de gelmiş. Kendimi meşgul gösteriyorum. PlayStation 4 kullanan arkadaşlarım meşgul, bu da ne diyebilir? Belki de PlayStation 4'e bu güncelleme geldi. Son güncellemede oynamadığım için haberim de olmayabilir benim. Çünkü Xbox konsola geçiş yaptım biliyorsunuz. Burada profilimi görüntüleyebiliyorum. Genel bakış, oynadığım oyunlar, arkadaşlarım ve ayrıca da paylaşılanlarım, birçok şey paylaşmış biri olarak burada diğer kişilere göre ben de çok fazla şey görebilirsiniz arkadaşlar. Daha sonra çıkıyoruz. Buradan devam edelim. Bakalım ne var. Tek tek bakacağız bu videoda. Canınız sıkılmasın. Uzun bir video olacak. Sizlere tamamen PlayStation 5'i aldığınızda, yani aldınız ya da alacaksınız, ne gibi bir menüyle karşılaşacaksınız bunu göstermeye çalışacağım. Uzun bir video olacak. Burada kupalarımı görüntülüyorum. Oynadığım oyunlar, elde ettiğim kupalar gayet güzel. Ben tema ve ton renklerini çok beğendim. Menüler çok güzel. Geçişler çok seri. Ve tabii seri olması normal çünkü konsolda üst düzey bir disk var. SSD diskinin bir tık üzerinde. Bakın kullanıcı değiştir bölümü buradaymış. PlayStation 4'te en sağa gelip oturum kapatma ya da sistem kapatma bölümünden geliyorduk. Buraya kullanıcı değiştir gelip buradan bir kullanıcı ekleyebilir ya da var olan bir kullanıcıya geçiş yapabiliyoruz. Bunu da öğrenmiş olduk ve oturumumuzu da buradan kapatıyoruz. Bunu da öğrenmiş olduk. Şimdi burada başka göstereceğim bir şey var mı? Yok. Aşağı doğru indiğimiz zaman uygulamalar var. Oyunlara geliyorum. Mesela PlayStation Store, aşağı doğru indiğimde mağaza ile ilgili hızlı alışveriş seçenekleri var. Benim oynadığım oyunlarla ilgili hızlı erişimler burada karşıma çıkmış. Sesli sohbet grubuna katıldıktan sonra denetleyici üzerinden PS tuşuna basıyorum ve otomatikman aşağıda hızlı menü geliyor. Hızlı menüden grup içerisinde geçişler yapabiliyoruz. Şu an burada arkadaşlarımın grubuna girebiliyorum. Kol şarjını görebiliyorum. Evet, tamam, menüyü buldum. Evet, şu an ana ekrandayken kolun üzerindeki tuşa bastığımda altta çıkan hızlı menü üzerinden grupları görebiliyorum. Bildirimlerimi görebiliyorum. Kimler bana istek attı, kimlerin grubuna katıldım, buradan bunların hepsine bakabiliyorum. Mikrofonumu buradan sessize alıyorum. Şu an sesim hiçbir şekilde grup arkadaşlarıma gitmiyor. Buna bastığım zaman mikrofonum sesli oluyor ve benim sesimi duyabiliyorlar. Kolumun şarj durumunu buradan görüntüleyebiliyorum. Daha sonra buradan kendi profilime giriş yapabiliyorum ve buradan da güç yönetiminden konsolu kapatabiliyorum veya yeniden başlatabiliyorum. Daha sonra burada Game Base bölümüne geldiğim zaman hangi arkadaşlarım çevrim içi ne yapıyor bunu görebiliyorum. PlayStation 4 ile oynayan arkadaşlarımın yanında PlayStation 4 yere yatık şekilde logosunun fotoğrafı var. PlayStation 5'te herhalde yukarıya doğru dik duruyor.
Onu da nereden çıkarttım? Ben burada profilime giriş yaptığım zaman bakın PlayStation 5'in logosu var. Sarıyerli'nin yanında yazıyor. Onu da oradan bir mantık kurdum. Tekrar PS tuşuna basıyorum. Buradan geçiş yapma aracına tıklıyorum. Yakın zamanda kullanılan bir oyun yok. Şu an oyun oynamadığım için oyun arası geçiş yapamıyorum. Eğer oyun arası geçiş yapacaksam o da buradan yapılıyormuş. Bunu da öğrenmiş olduk. 22 kişi arkadaşım açık. Mesela TR_BJK Kartal'a geliyorum. Üstüne tıklıyorum. Buradan sesli sohbeti görüntüle dediğim zaman onunla kurmuş olduğum grubu görüntülüyorum. Bakın o PlayStation 4'te oynadığı için konsol yatık. Ben 5'te oynadığım için konsol dik. Bu şekilde kim PS4'te kim PS5'te oynuyor bunu görebiliyorum. Ayrıca konuşurken ona bakın sesim gidiyor. Doğan abi konuşur musun bir? Bak Doğan abi de konuşurken şu an abi konuşmaya devam et. O da konuşurken onun da sesinin bana geldiğiyle ilgili güzel bir animasyon oynuyor.
Beğendin mi? Güzel mi? Hızlı mı?
Evet. Bakın sesi bu şekilde geliyor. Benim sesim de gittiğini bu şekilde anlayabiliyorum. X tuşuna bastığım zaman sessize alabiliyorum. Daha sonra profilini görüntüleyebiliyorum. Ayrıca yukarıya geldiğim zaman burada yine PlayStation 4'te olduğu gibi oyun sesine mi yoksa grup sesine mi öncelik vereceğim. Onun ayarlarını buradan yapabiliyorum. Buraya geldiğimde gruptan çıkış yapıyorum. 2-3 noktaya geldiğim zaman da gruba arkadaş davet edebiliyorum. Raporlayabiliyorum grubu. Biliyorsunuz ki artık sesli grup raporlanıyor ve grubu görüntüle diyebiliyorum. Grubu görüntüle dediğim zaman da gruba katılı olan arkadaşların tüm istatistikleri karşıma geliyor ve burada da bakın PS5 kullanan ve PS4 kullanan kişileri bu şekilde de anlayabiliyoruz. Tekrardan anlatmak gerekirse ana ekrandayken kolun üzerindeki PS tuşuna basarak bu menüye gelebiliyorsunuz sevgili arkadaşlar. Onun dışında arkadaşımın üstüne gelip ses seviyesini kısamıyorum. Kesinlikle Xbox konsolda olan bir özellik ve PlayStation'da olmasını şiddetle tavsiye ediyorum. Onun ses seviyesini ayarlayabildiğim bir panel yok. O gelmemiş. Buradan da oyuna davet et diyebiliyorum. Soldaki bölüme geldiğim zaman da paylaşımlı ekran oyununu başlatıyorum. Bu Türkiye'de çok mümkün değil. Çok yüksek internet hızları gerekiyor. Upload hızları. Onun dışında grup sahibi TR_BJK Doğan. Yani tasarım olarak, sadelik olarak gerçekten çok güzel ve çok hoş olmuş. Ben beğendim. Konsol çok hızlı. Buralarda çok seri çalışıyor. Tabii oyunlarda da performanslarına bakmak lazım. Genel itibariyle konsolun ayarları ve menü kullanımı bu şekilde. Bir de en sağa gelip özelleştir seçeneğine bastığımızda, evet bu da güzel. Şimdi PS tuşuna basıyorum. Alt menü çıkıyor. Buradayken kolun üzerinden Options tuşuna basıyorum. Hangi menüyü burada görüntülemek istiyorsam onu seçebiliyorum. Okey.
Şimdi ayarlara geliyorum. Burada bir çark işareti var. Çark işaretine tıklıyorum ve PlayStation 5 konsolun ayarlar menüsünde bakalım neler var. Yakından bakalım. Videomuz son hızıyla devam ediyor. Kullanım kılavuzu seçeneği biliyorsunuz ki burada PlayStation 4'ü ilk kırdığımız zaman kullandığımız menüydü. Ve bu menü üzerinden PlayStation 5'in ilk sürümü neredeyse kırılacak gibi arkadaşlar. PlayStation 5'te web tarayıcısı yok. Yeni güncellemeyle bunu kaldırdılar. Çünkü PlayStation 5'in ilk sürümünde web tarayıcısı üzerinden PlayStation 4'te yaptıkları JavaScript kod sıralamasıyla debug setting menüsünü açma çalışmaları başladı ve PS5 oyunlarının disk imajları bile alındı şu an. O yüzden Sony hemen yeni bir güncellemeyle PlayStation 5'ten web tarayıcısını kaldırdı. Gerçekten üzerinde çok şey konuşabileceğimiz bir şey bu. Farklı bir videomda değineceğim buna. Erişebilirlik kısmına geliyoruz. Bakalım ne yapmışlar. Burada şöyle bir sistem olmuş. Mesela solda ekran diyor, sütun sütun. O sütuna gelince sağda onun özellikleri var. Gayet güzel. Beğendim. Akıcı. Bakalım burada PlayStation 5'te, PlayStation 4'te tuş değiştirme vardı. Mesela R1, L1 ile, L1, R1 ile yapabiliyorduk. Herhalde şu an PS5'te böyle bir güncelleme söz konusu değil. Renkleri tersine çevir, renk düzeltme, metin, kalıcı metin, yüksek kontrast, otomatik kaydırma ve hareketi azalt. Evet, erişilebilirlikte şu an tuş ataması aktif değil. Ekran koruyucu modu, konuşma hızı, ses tipi, ses düzeyi. Kontrol cihazları, titreşim yoğunluğunu ayarlayabiliyoruz. Bakın titreşim yoğunluğu güçlü. Titreşim yoğunluğu FPS oyunu oynuyorsanız mümkünse kapatın. Bu analogları bozuyor. PlayStation 5'te de değişen hiçbir şey yok. Ben burada zayıf diyeceğim. Tetik efekti yoğunluğu. Evet arkadaşlar, PlayStation 5'te biliyorsunuz ki ateş ettiğinizde R2 ve L2 tuşlarında, özellikle R2 tuşlarında geri bildirim var. Buradan onun yoğunluğunu seçebiliyorsunuz. Bunu güçlü yapmanızı tavsiye etmiyorum. Zayıf her zaman burada daha iyidir. Çünkü çok güçlü olursa oyun esnasında sizi gerçekten zorlayacaktır ve güçlü basmak için tuşa direnç uygulayacaksınız ve R2 kırabiliyorsunuz. Altyazılar kapalı ve sohbet dökümü ayarlarını buradan yapabiliyormuşuz. Daha sonra A bölümüne geliyoruz. A bölümünde bakalım neler var. Bağlantı durumu güzel ve hoş ve ayarlar bölümü var. Şimdi bağlantı durumuna bakalım. LAN ağ kablosuyla bağlıyız. İnternet bağlantısı var. PSN Network'e giriş yapıldı. Özetle 3 temel faktörde de bağlantımın anında aktif olduğunu görüntüleyebiliyorum. Daha sonra bağlantı durumunu görüntüle diyebiliyorum. PlayStation Network bağlantı durumunu görüntüle diyebiliyorum. Sunucuların çevrim içi olup olmadığını bakabiliyoruz. Bu PS4 konsolda da var olan bir şey. Sunucular bakımı olduğu zaman buradan bakabiliyoruz. Şu an tüm hesaplar aktif. Hiçbir sorun yok. Ve internet bağlantısını test et seçeneğinden bağlantı hızımı buradan test edebiliyorum. Ve şu an PlayStation 5'in internet hızını test etme panelini görüyoruz. Benim çok yakından merak ettiğim bir panel burası. IP adresi başarılı, internet başarılı, PlayStation Network başarılı, NAT Type 2 ve bakalım bağlantı hızlarımız kaç çıkacak. Biliyorsunuz ki Xbox konsolda ben bu testleri yaptığım zaman hiçbir şekilde hata almadan internet bağlantı hızım neyse milimetrik, yani böyle 100 megabit paket kullanıyorum. 92, 93, 95 megabit hep alıyorum test sonuçlarında. Ama PlayStation 4 çok tutarsızdı. Bununla ilgili bir videom vardı. Bakalım PlayStation 5 ne verecek bize.
90 megabit. Evet, PlayStation 5'te galiba bunu düzeltmişler. Gerçek hız değerlerimi alabiliyorum. Devam edeceğiz. Menüyü tek tek size çekeceğim. Her ayrıntısını çekeceğim. Video biraz uzun sürebilir. Lütfen sıkılmadan izleyin ve videoyu izliyorsanız bir like çok görmeyin bize. Gerçekten bu videoyu çekmek için bayağı emek harcıyorum. Gecenin şu an 3.30'unda bu videoyu çekiyorum ve yarın sabah işe gideceğim. Upload hızımı merak ediyorum. Evet, aşağı yukarı değerlerim doğru. Güzel. Hoşuma gitti. Daha sonra burada ağ ayarları var. Bağlantı ayarları. İnternete bağlan. İnternete bağlanın. Ağ ayarların bağlantısı deyip buradan da ayarlarımızı yapabiliyoruz. Bunlarla ilgili daha sonra video hazırlarım. Şimdilik buraya dokunmuyorum. Daha sonra kullanıcı ve hesaplar bölümüne geliyoruz. Bakalım burada neler var. Hesaplar. Hesaplara geldiğimiz zaman kendi profil bilgilerimiz, güvenlik, profil resmimiz, işte ödeme ve aboneliklerimiz, kredi kartı hesaplarımız, adresimiz, iletişim tercihimiz ve cinsiyet. Yani tamamen kendi profil bilgilerimizle ilgili ayarları düzenleyebiliyoruz. Gizlilik bölümüne geldiğimiz zaman bizi kimler görebilir? O online açıldığımızda kimler görsün, işte arkadaşları, gruplarımızı kimler görsün, ondan ayarlarını yapabiliyoruz. Diğer hizmetlerle ilişkilendir dediğimiz zaman Spotify ile ilişkilendirmiş, YouTube ile ilişkilendirmiş, Twitter ve Twitch'te ilişkilendirmemişim. Eğer PlayStation konsol üzerinden yayın yapmak istiyorsanız Twitch ve YouTube entegrasyonu yapmak zorundasınız. Bakın o ayar da buradan yapılıyor, göstermiş olayım bunu. Diğer bölüme geldiğimiz zaman konsol paylaşımı ve çevrim dışı oynama, lisansları geri yükle ve çıkış yap. Çıkış yap dediğimizde oturumdan tamamen çıkış yapıyoruz. O da buradan yapılıyormuş arkadaşlar, öğrenmiş olduk. Lisans hatası aldığımızda da yüklemeyi buradan yapabiliriz. Bunu da öğrenmiş olduk. Konsol paylaşımı ve çevrim dışı oynama. Güzelmiş. Bunu aktif ettiğimizde çevrim dışı tüm içerikleri ve medyaları oynatma izni veriyormuş bize. Değişik bir seçenek. Buna yakından bakarız. Oturum ayarlarına geldiğimiz zaman PlayStation 5 sisteminde otomatik olarak oturum aç. Evet, bakın bu ayar da buradan yapılıyormuş. Şimdi ben 2-3 tane kullanıcı ekleyeceğim ama benim ana hesabım bu olduğu için direkt bunu aktif ediyorum ve direkt hesabıma giriş yapmasını isteyeceğim. Özellikle PSN kardeşlik yaptıysanız, kardeş hesabınıza girmek ya da kullanıcı seçmekle uğraşmak istemiyorsanız bunu kendi hesabınız üzerinden aktif edebilirsiniz. PlayStation 5 oturumu açmak için geçiş kodu belirle. Bu güvenlik gibi. Mesela PlayStation 5'iniz var, kardeşiniz var. İkiniz PlayStation oynuyorsunuz. Sürekli hesabınıza girip birinin oyun oynamasını ya da sizin dosyalarınızı bozmasını istemiyorsunuz. Save kayıtlarını, oyun ilerlemelerinizi bozmasını istemiyorsunuz. O zaman hesabınıza girip buradan kendinize bir geçiş kodu belirlersiniz. Bu kodu girmeden kimse sizin oturumunuza giriş yapamaz arkadaşlar. Kullanıcılar bölümüne geldiğimiz zaman da bakın buradan da kullanıcı ekleyebiliyormuşuz. Buradan silebiliyormuşuz. Gayet şık ve güzel olmuş. Daha sonra aile ve ebeveyn kontrolleri bölümüne geliyoruz. PlayStation 4 ile aşağı yukarı aynı olacağını düşünüyorum. Konsol sınırlamaları.
Bu yetişkin ebeveyn kontrolü. Eğer 18 yaşından küçük çocuğunuz varsa 7, 8, 12, 11 yaşlarında bunu aktif edebilirsiniz. Artı 18 olan oyunları oynayamaz. Mesela bir GTA 5 açamaz. YouTube'da artı 18 olduğunu sistem tarafından belirlenen videoları izleyemez. Belli saatlerde belli oyunlara giremez. Buradan bu ayarları yapabilirsiniz. Aile yönetimi biriminden de çocuk hesabınızı ekleyebilir, bunları silebilirsiniz. Güzel, bunu da öğrenmiş olduk. Şimdi sistem bölümüne geliyoruz. Sistem bölümünde konsolumuzun yazılımı, HDMI, dil, tarih, uzaktan oynama, güç ve web tarayıcısı ayarlarını görüntülüyorum. Sistem yazılımı bölümüne geldiğimde konsol bilgilerim çıkıyor. Buraya girmeyeceğim çünkü konsolun MAC adresi çıkacaktır. Montajı biraz zahmetli olacağından dolayı bunu göstermek istemiyorum. Sistem yazılımı ve güncelleme ayarlarına girdiğimiz zaman burada dediğim gibi güncelleme dosyalarını otomatik indiri açabilirsiniz ama otomatik kurmayı açmayın. Her zaman sizin izninizle bu kurma işlemi yapılsın. Daha sonra sistem yazılımı hataları otomatik bildir. Aynı PlayStation 4'teki menüler birebir geçerli. Hata geçmişi, aldığımız log kayıtları, ne gibi hatalar almışız buradan bakabiliyoruz. Veri aktarımı, evet, PlayStation 4'teki oyunlarımızı aktarırken de bu seçeneği kullanıyoruz sevgili arkadaşlar, buradan görmüş olduk. Yedekleme yeri yükle, harici hard diskimize yedekleme için mi? PS4 sistemimizi yedekleyin. Konsolumuza depolama alanındaki oyunları, uygulamaları ve verileri USB. Evet, konsolda ben PlayStation 4'te çok sık kullanırdım. 1 TB'lik bir hard diskim vardı harici. Bu hard diski sık sık oyunlarımı yedeklerdim. Çünkü disk değişimi olduğunda, konsol çöktüğünde hızlıca geri yüklemek isterdim. İşte harici hard diski oyunları ve sistemimizi buradan yedekleyip buradan geri yükleyebiliyor ve buradan da yedeklerimizi silebiliyoruz. Bu menüde o menü. Daha sonra sıfırlama seçenekleri var. Konsola format atmak istiyorsak buradan konsolu sıfırla. Varsayılan ayarları geri yükle dediğimizde HDMI giriş protokolleri, PSN hesapları gibi tüm her şeyi sıfırlayacaktır. Konsolu sıfırla dediğimizde konsolun ilk açılış ayarlarına gelecektir. Öge ve sözcükleri temizle dediğimizde klavyede yazdırmış olduğumuz kelimeleri biliyorsunuz ki kaydediyor ve siz yazdığınızda daha hızlı yazmanızı sağlıyor. Bu kayıtları silecektir. Daha sonra HDMI bağlantısı bölümüne geliyoruz. Burada HDCP bölümü var. Eğer Capture Card'la kayıt alıyorsanız bu özelliği kapamalısınız. HDMI cihazı bağlantısını etkinleştir seçeneğini seçili değil. Bunu etkinleştirmek gerekiyor mu? İlerleyen videolarda gelir. Bununla ilgili bilgiler veririm. Dil seçeneklerini buradan değiştirebiliyoruz. Tarih ve saat bölümü buradan değiştiriliyor. Uzaktan oynatma ayarlarımız buradan yapılıyor. Güç tasarrufu bölümümüz yine buradan yapılıyor. Mesela dinlenme moduna girme. Bakalım 3 saat sonra dinlenme moduna girme. Kontrol cihazını kapat, kapatma. Kontrol cihazına dokunmadığım zaman 30 dakika içinde gücünü kessin. PS4 sisteminin dinlenme moduna girmesiyle alakalı. Eğer oyun oynarken 20 dakika kullanmazsam dinlenme moduna giriyor. Video, film, müzik izlersen, dinlerken, izlerken 24 saat boyunca bir tuşa dokunup bir menüde hareketlilik yapmazsam buradan da 4 saat sonra dinlenme moduna giriyor. Ayarları buradan gerçekleştirebilirsiniz. Ve web tarayıcısı bölümü var. Ben konsolumu şu an güncellemediğim için bu seçenek var. Güncelledikten sonra bildiğim kadarıyla bu seçenek burada olacak ya da gidecek.
Evet, sistemden sonra depolama bölümüne geliyoruz. Depolama bölümüne giriş yaptığımızda güzel bir şekilde renklerle sütundan, hani gruplaştırılmış kaydedilen veriler, medya galerisi, oyun ve uygulamalarım. PSN Store'dan indirdiğimiz oyunların tüm verilerini burada görebiliriz. Yani PSN Network'te indirdiğimiz application'lar dahil. Burada çektiğimiz videoları ve fotoğrafları görüntüleyebiliyoruz oyun oynarken. Bir aşağı geldiğimizde oyunların save kayıtlarını buradan görebiliyoruz. PS4 save kayıtlarını tıkladığımızda aynı şekilde buradan da alabiliyoruz. Ve diğer dediğimiz şeyler de bu geçmiş, tarayıcı geçmiş ile alakalı şeyler olmasa gerek. Daha sonra genişletilmiş depolama alanı seçeneğini tıkladım, bakalım ne olacak. Konsol dondu şu an. Genişletilmiş depolama alanı olarak biçimlendirilmiş bir USB sürücüsü kullanın ve PS4 oyunlarınızı buraya taşıyarak konsol depolama alanında yer açın. PS4 oyunlarının genişletilmiş depolama alanının kurulabilir ve doğrudan oynayabilirsiniz. PS4 sisteminde kullandığınız bir genişletilmiş depolama sürücüsü varsa bunu PS4 sisteminde... Vay vay vay. Çok beğendim. Harika bir özellik. Arkadaşlar PlayStation 4 kullanıyorsunuz ve PlayStation 4'te harici bir hard disk bağladınız ve bu harici hard diski genişletilmiş depolama alanı olarak kullanıyorsunuz. Ve oyunlarınız, indirdiğiniz tüm kayıtlar bu harici hard diskinizin üzerinde kalıyor. PlayStation 5'e geçtiniz. Bu oyunları nasıl atacağım, nasıl kopyalayacağım diye derdiniz var. Ve bu şu anki menü bu derdinizi ortadan kaldırıyor. PlayStation 4'ten o diski söküyorsunuz. PlayStation 5'e takıyorsunuz. Anında genişletilmiş depolama alanı olarak konsolu tanıyor, hard diski tanıyor ve tüm oyunlarınıza saniyesinde oynama izni elde ediyorsunuz. Çok güzel bir özellik. Bu alanı da buradan gerçekleştirebilirsiniz. Bu arada PS5 konsolu için biçimlendireceğiniz bir USB sürücüsü bağlayın ya da bu bir senaryo canlandıralım. Bir PlayStation 4 konsolda harici diskiniz yok. Genişletilmiş depolama alanı olarak kullanmadınız. Sıfırdan yapacaksınız PlayStation 5 için. Yine buradan onu gerçekleştirebiliyorsunuz. Daha sonra ses bölümü var. Ses bölümüne geldiğimiz zaman mikrofon düzeyini de bakın buradan ayarlayabiliyoruz. Şu an mesela konuşuyorum. S, S, A, S, S. Şu an kolu kendime yakınlaştırdım ve kolu konuşuyorum. Burada mikrofon hassasiyetini yapabiliyorum. Mesela şimdi konuşmayacağım. Masaya vuracağım. Bakalım bu sesi alacak mı? Dış sesleri almasını istemiyorsanız buradaki mikrofon düzeyini düşürebilirsiniz. Ses hassasiyeti yüksekmiş çünkü. Oturum açılınca geçerli mikrofon modu açık. Sohbet veya yayın başlarken geçerli mikrofon modu değiştirme. Güzel. Buradan bu ayarları yapabiliyoruz. Ses çıkışı bölümüne geldiğimizde HDMI üzerinden çıkış ver seçeneği seçili. HDMI cihazını otomatik değiştir. OK. TV seçeneği seçili. Burada oyuncu kulaklığı bağladığımızda da diğer ayarları yapabileceğimiz bir bölüm olduğunu düşünüyorum. Bu arada PlayStation 5'in 3 boyutlu ses teknolojisi yeniden dizayn edildi. PlayStation 5'in 3 boyutlu orijinal kulaklığını kullanıyorsanız taktıktan sonra ayarını görmüş olduğunuz şu pasif ekrandan yapabilirsiniz.
Ve ses düzeyi bölümüne geldiğimizde de biliyorsunuz ki PlayStation 5'in oyun konsolu denetleyicisi DualSense'in üzerinde ayrıca hoparlör var. Onun seviyesini de buradan ayarlayabiliyoruz. Ekran ve videoya geliyoruz. Benim önem verdiğim bir nokta video çıkış bilgileri. Şu an 2K bir oyuncu monitöründeyim. Yalnız 1080p 60 FPS alıyorum. Bu nokta beni gerçekten çok üzüyor. Hüsran dolu bir an yaşıyorum şu an. Umarım en kısa sürede 2K desteği gelir. Çözünürlük geldiğim zaman burada 1080p zaten otomatik olarak seçenekleri bunu ayarlıyoruz. 4K video aktarım hızı otomatik demiş. HDR modu kapalı. Monitörümde HDR özelliği yok. HDR kapalı. Renk derinliği bu yine kapalı ve RGB aralığında otomatik olarak seçiyoruz. Oyuncu monitörlerine tam yapabilirsiniz ama monitörünüzün RGB renk parametresini bilmeniz lazım. Otomatik yapmanızı tavsiye ederim. Daha sonra ekrana geliyoruz. Etkin durumda değilken ekran karaltılsın. Güzel, 15 dakika kalabilir. BD ve DVD bölümü var. Burada da veri diskleriyle ilgili ayarları yapabiliyoruz. Bizim için bu önemli değil. Daha sonra aksesuar bölümüne geliyoruz. Bakalım burada neler var. Genel Bluetooth aksesuarları. Buradan bakıyoruz. Aksesuarları kapat. Çok güzel. Buradan kolumuzu direkt kesebiliyoruz. Tüm bağlantıları. Ve Bluetooth'u kapat dediğimizde direkt tüm iletişimi kesebiliyoruz. Kontrol cihazları bölümüne geldiğimizde titreşim yoğunluğu ayarlarına bakın buradan da tekrar yapabiliyormuşuz. Kablosuz kontrol cihazının yazılımına da buradan bakabiliyoruz sevgili arkadaşlar. 0204. Xbox konsolda vardı. PlayStation 5'te de yapmışlar. Bu özelliği güzel olmuş. Sistem güncellendiğinde kablosuz kolun yazılımı da güncelleniyor. Artık denetleyicilere de yazılım atılıyor. Eskiden yoktu, artık var. Konsol güncellendiğinde denetleyiciye de Bluetooth ve de Wi-Fi üzerinden bağlantılı olduğu için ona da güncelleme atılıyor. Bakın buradan onun sürümlerine de bakabiliyormuşuz. Medya kumandası, PlayStation 5'in kumandası ile ilgili bölüm. Klavye bölümü burada menüde kullanırken yazı yazmak için web browser kaldırıldı ama orada kullandığımız bölümün ayarı, fare ayarı ve kamera ayarı. Kameramız yok. Eğer PlayStation 5'in kamerasını alırsak buradan canlı yayın ayarlarını ve kamera entegrasyon ayarlarını da yapabiliyoruz. Kayıtlı veriler ve oyun uygulamaları. Burası PlayStation 5 ve PlayStation 4'ün oyunlarını oynadığımızda save bölümü. Burada oyunların ilerlemelerini, kayıtlarını silebilir, kopyalayabilir veya tekrardan geri yükleyebildiğimiz önemli bir alan. Bulut depolama sunucusundan da PSN hesabımız varsa tüm verilerimizi download edebiliriz tek bir seferde. Burada ayrıca önemli bir bölüm var sevgili arkadaşlar. Oyun ön ayarı diye bir bölüm var. Burada performans modu, çözünürlük modu. Eğer ki PlayStation 5 konsolu kullanıyorsanız ve performans modu, yani yüksek FPS'te oynamak istiyorsanız bu performans moduna gelip burada performans modunu seçmeniz gerekiyor. Bunu seçtikten sonra oyunlarda yüksek FPS'lerde yüksek yenileme ve tazeleme hızlarında oyun oynarsınız. Ama bir Uncharted, God of War gibi bir oyun oynarken yüksek çözünürlüğü seçebilir. Bir The Last of Us oyunu oynarken yüksek çözünürlüğü seçebilir. Üst düzey grafikler alarak o oyunun da tadını çıkartabilirsiniz. Tamamen size kalmış.
Burada birinci kişi görünümü, bu neymiş? Oyun varsayılan ayarı olarak kullan. Birinci kişi görünümü için dikey ve yatay kamera. Kamera ayarları. Yine üçüncü kişi görünümü, kamera ayarları buradan yapılıyor. Otomatik güncellemeler buradan tekrar kontrol ediliyormuş. Başka ne var? Oyun spoilerı hakkında uyar. Vay, olası spoilerı içeren içerikleri etiketlemek veya gizlemek için spoiler mesajlarını gösterin. Yalnızca PS5 oyunları için geçerlidir. Çok iyiymiş. Biliyorsunuz ki PlayStation 5'te oyun oynarken takıldığınız yerler olursa YouTube'a anlık bağlantı yaparak o bölümün nasıl oynandığını görebiliyor, inceleyebiliyorsunuz. Sanırım onunla alakalı bir entegre bölümü burası. Yakından bakarız. Bunların zamanı var. Ve oyun durumu PlayStation Network'a senkronize et. Oyun durumunuzu ve kupalarınızı senkronize bölümü de buradan yapılıyormuş. Onun dışında bildirim bölümü geldi. Burada işte konsolumuz açıldığında açılım sesleri, bir oyun isteği geldiğinde, arkadaşlık isteği geldiğinde nasıl bildirim yapılsın, neler olsun onları düzenleyebildiğimiz bölüm. Yakalanan öğeler ve yayınlar. Burada oyun kayıtlarını ve fotoğraflarını çektiğimiz bölüm. Burada hangi tuşla yapılacak, kaç kere basılacak, standart mı, 30 saniye mi kayıt edecek, video klip uzunluğu mesela. Bu gibi şeyleri karar verebilirsiniz. Bakın burada görüyoruz ki geriye dönük tam 1 saat ya da ileriye dönük tam 1 saatlik PlayStation 5 konsol kayıt yapabiliyor. Gerçekten güzel bir özellik. Xbox Series S konsolda bu bildiğim, yanlış hatırlamıyorsam 1 dakika kadar da ama Series X'te daha fazla olabilir. PlayStation'da da 1 saate kadar yapıyormuş. Peki bakalım kaç FPS'te yapıyor? Görüntü formatı fotoğraf JPEG, PNG seçebiliyoruz. Video klip formatı MP4 seçebiliyoruz. Mikrofon sesi ekle, grup sesi ekle seçenekleri bakın buradan yapılıyormuş oyun kayıtlarına. Yayın ayarlarına geldiğimizde evet 1080p 60 FPS yayın yapabiliyoruz. Güzel. 30 FPS yayın yapabiliyoruz. Güzel. Ses ayarları buradan yapılıyor. Kamera ayarlarını buradan yapabiliyoruz. Onun dışında yardımcı ögeler, sohbet görüntüleri ve etkinlik görüntüleri ekrana koymak istiyorsak buradan ayarlanıyor. Ses ve metin sohbetlerini yine buradan ayarlıyoruz. Ses ve metin derken oyun esnasında YouTube'la entegre ettiğinizde YouTube'da size mesaj yazarsalar sohbet bölümünde ekranda görünüp görünmemesiyle ilgili ayar bölümü burası. Onun dışında kupalar, ekran görüntüsüne kaydedin. Bir oyunu oynadığınızda yazıyor ya işte şu kupayı tamamladınız diye. O bildirimlerin videolara görünüp görünmemesini ya da ekran görüntünün kaydedilip kaydedilmemesiyle alakalı. Yani kupayı aldığınızla ilgili o anda otomatikman fotoğrafını çekiyor. İsterseniz buradan açabilirsiniz. Evet, onun dışında anlatacak başka bir şey yok. Bugünkü videomda PlayStation 5'in ana ekranı gezdik. Ne var ne yok onlara bir yakından baktık. Vakit ayırıp izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Farklı bir videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Bu videolara gerçekten ciddi emek veriyorum. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.